Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh. Kahramanlığı ve eşsiz faziletleriyle Allah ve Resulünün sayısız iltifatlarına mazhar olan, bilhassa Uhud Savaşı'ndaki kahramanlığıyla asırlar boyu hayranlık yad edilen Hazreti Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin en yakın ashabından, dört halife devrinin en önde gelen şahsiyetlerinden ve bu devir şura meclislerinin mümtaz ve değişmeyen azalarından biridir. Bütün hayatını Allah ve Resulü uğrunda vakfeden mümtaz bir sahabidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu bu fani alemde ebedi saadetle müjdelemiş, böylece aşere-i mübeşşere olarak bilinen bahtiyarların arasına katılmıştır. Hazreti Talha'nın Müslüman oluşu bir seyahat sonrasına rastlar. Ticaret için gittiği Basra'da bir rahipten Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik ilan ettiği haberini alır. Mekke'ye döner dönmez bu haberi araştırır. İlk Müslüman Hazreti Ebu Bekir'le görüşür, onun vasıtasıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıkar ve ilk görüşmede hidayet nuru kalbine doluverir. Müslümanların safına katılır. Bu andan itibaren müşriklerin eza ve baskıları başlar. Hatta müşrik kardeşi ona baskı yapanların başından geliyordur. Günlerce aç ve susuz bırakılır. Elleri boynuna bağlı olarak dolaştırılır. Çeşitli hakaretlere maruz kalır. Fakat imanına, imanından aldığı güçle bütün bu sıkıntıları sabırla göğüsler, inancından taviz vermez. Hazreti Talha radıyallahu anh Medine'ye hicret ettikten sonra Peygamberimiz onunla Übey bin Kab radıyallahu anh arasında kardeşlik tesis eder. Hazreti Talha Bedir Savaşı'na katılmamıştır. Sebebi de Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin Said bin Zeyd radıyallahu anh ile onu Ebu Süfyan komutasındaki müşrik kervanı hakkında bilgi toplamak üzere göndermiş olmasıdır. Vazifesi sebebiyle bu harbe katılamamakla beraber Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bedir ganimetinden ona da hisse vermiştir. Hazreti Talha, Uhud Savaşı'ndaki kahramanlığı dillere destandır. Müşriklerin Allah Resulü'nü öldürmek için bütün kuvvetiyle hücuma geçtikleri bir sırada, Peygamberimizin etrafında etten ve kemikten bir set meydana getirerek insanüstü gayret göster gösterenlerin, gösterenlerin birisi de o olmuştur.
Ölmek fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanından ayrılmamak üzere biat etmişti. Bir ara müşrikler iyice yüklenmişler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunlara kim karşı koyar buyurdu. Hazreti Talha ben dedi. Fakat Peygamberimiz ona müsaade etmedi. Ensardan biri çıktı, çarpışa çarpışa şehit oldu. Bir grup daha çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynı soruyu yine sordu. Hazreti Talha ben ya Resulallah dedi. Peygamberimiz yine müsaade etmedi. Ensardan biri daha çıktı ve çarpışa çarpışa o da şehit oldu. Üçüncüsü de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine müsaade, üçüncüsünde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine müsaade etti. Hazreti Talha kahramanca çarpıştı ve müşrik grup, güruhunu dağıttı. Harbin en dehşetli anında Peygamberimiz Hazreti Talha'ya bana kendini feda eder, vücudunu siper yapar mısın buyurdu. Hazreti Talha ya Resulallah vücudum yolunuza feda olsun cevabını verdi. Bu sözünde sadakatle durdu. Keskin nişancı Malik bin Züheyr'in attığı bir okun peygamberimize isabet edeceğini anlayınca hiç tereddüt etmeden hemen elini elini karşı el, elini karşı koydu. Ok parmağını delip geçti ama vücudunun Resulullah'a feda eden bir kahraman için bunun ne ehemmiyeti vardı? Hazreti Talha birçok yerinde yaralandığı halde bir an olsun Resulullah'ı yalnız bırakmadı fakat aşırı kan kaybından bir ara bayılmıştı. Peygamberimiz Hazreti Ebubekir'e onunla ilgilenmesini söyledi. Hazreti Ebubekir yüzüne su serpince ayıldı. Peygamber aşığının ilk sorusu, Resulullah ne yapıyor oldu? Hazreti Ebubekir, Allah'a bin şükür çok iyidir. Beni sana o gönderdi deyince Ebu Talha radıyallahu anh büyük bir teslimiyet içerisinde Allah'a şükürler olsun, peygamberim sağ olduktan sonra bütün musibetler hafif gelir bana dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi. Peygamberimiz Allah'ım ona şifa ve kuvvet ver diye dua etti. Hazreti Talha bu duanın bereketiyle hiçbir şey olmamış gibi çarpışmaya devam etti. Hazreti Talha daha sonra Peygamberimizi omzuna alarak yüksekçe bir yere çıkardı. Talha radıyallahu anh Uhud'da yetmiş beş yerinden yaralanmıştı. Onun gösterdiği fedakarlık ve kahramanlık sebebiyle Peygamberimiz ona Talhatul Hayr, hayırlı Talha lakabını takmıştır. Ayrıca cennet Talha'ya vacip oldu. Talha cennete girecek bir iş yaptı buyurdu.
Hazreti Talha kendisi son derece mutlu eden bir hadiseyi şöyle anlatır. Sahabilerden bir zat bir gün Resulullah'a, müminler içerisinde öyleleri vardır ki Allah'a vermiş oldukları ahde sadakat gösterirler. Onlardan kimi canlarını feda etti, kimi de bu şerefi beklemektedir. Ayet-i kerimesindeki şehit olmayı bekleyenlerin kimler olduğunu sorar. Fakat Peygamberimiz cevap vermez. Sahabi sualini üç defa tekrarlar fakat yine cevap vermez. O sırada ben üzerimde yeşil bir elbise olduğu halde mescide girdim. Resulullah beni görünce sual soran nerede diye buyurdu. Sahabi buradayım ya Resulallah deyince beni göstererek işte bu şehit olmayı bekleyenlerdendir buyurdu. Ebu Talha radıyallahu anh Hendek Savaşı'na, Mekke'nin fethine, Huneyn ve Tebük Savaşlarına ve Peygamberimizin katıldığı bütün seferlere katıldı. Hazreti Talha varlıklı bir insandı. Ticaretle meşgul olurdu. Ama hicretten sonra ziraatle de uğraştı. Bununla beraber yiyip içmesi, giyinip kuşanması son derece sade ve mütevaziydi. Kılıcıyla olduğu kadar malıyla da cihat ederdi. Tebük seferinde Tebük, Tebük seferi öncesinde hazırlanan orduyu teçhiz kampanyasına diğer müminler gibi büyük bir şevkle sarıldı. Servetinin büyük bir kısmını cihat ordusuna sarf etmesi için Resulullah'a getirdi. Bunlar size Talha'nın küçük bir hediyesidir dedi. Peygamberimiz onun bu cömertliği karşısında çok sevindi. Ey Talha! Sen çok feyizli ve cömertsin diyerek ona iltifat etti. Bir defasında Hazreti Talha cihada çıkan müminlerin susuz kalmamaları için bir kuyuyu satın alarak onlara vakfetti. Huneyn Savaşı'nda gösterdiği kahramanlık ve cömertlik sebebiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Talhatul Cud, Cömert Talha lakabını verdi. Hazreti Talha misafirperver bir insandı. Bir gün yeni Müslüman olmuş bir iki kişi misafir oldu. İçlerinden birisi diğerine nispeten daha gayretliydi. Bu zat bir müddet sonra bir savaşta şehit oldu. Diğeri ise bir yıl sonra vefat etti. Bir müddet sonra Hazreti Talha bu zatları rüyasında gördü. İkisi de cennete girmek için kapıda izin bekliyorlardı. Öncelik sonra vefat edene verildi. Sabah olunca Hazreti Talha geldi. Rüyasını peygambere, peygamberimize anlattı. Mecliste hazır olan sahabiler hayret ettiler. Resul-i Ekrem'den bu işin hikmetini sordular. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların sorunu soruna bir soruyla cevap vererek sözlerine başladı.
Sonradan vefat eden öncekinden bir sene daha fazla yaşamadı mı? Sahabiler evet ya Resulallah dediler. Sohbet daha sonra şöyle cereyan etti. Bu zat Ramazan ayını idrak ederek orucunu tutmadı mı? Evet ya Resulallah. Bu adam bir sene daha fazla ibadet etmedi mi? Evet ya Resulallah. Peygamberimiz diğer amelleri de sorup sahabilerden evet, evet cevabını alınca şöyle buyurdu. O halde ikisinin arasındaki fark yerle gök arasındaki mesafe gibidir buyurdu. Hazreti Talha güler yüzlü bir insandı. Güler yüzlülüğünü evinde daha da hissettirirdi. Kendisinden bir şey isteyeni boş çevirmez, istenileni imkanı nispetinde verirdi. En küçük bir iyiliği dahi küçük görmez, her seferinde teşekkür ederdi. Veda haccına da katılan Hazreti Talha radıyallahu anh, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin irtihaline çok üzüldü. O kadar üzülmüştü ki diğer sahabiler Resulullah'tan sonra halifenin kim olacağını müzakere ederken o bir köşeye çekilmiş hazin hazin ağlıyordu. Hazreti Ebubekir'e biat ederek halifeliğini kabul eden Hazreti Talha onun vefatına kadar müşavere heyetinde vazife yaptı. Müslümanlar birçok meselede kendisine müracaat ediyordu. Aradan iki sene geçmişti. Hazreti Ebubekir hastalandı. Kendisinden sonra yerine halife olarak kimin geçeceği hususunda sahabilerin ileri gelenlerinin fikrini almaya başladı. Her me- meseleyi Hazreti Talha'ya açınca Hazreti Talha halifeliğe Hazreti Ömer'i layık gördüğünü söyleyerek fikrini şöyle açıkladı. Bu makama asıl layık olan Ömer'dir. Cenab-ı Hak sana Müslümanların işini kime emanet ettiğini sorduğu zaman vicdanın, vicdan rahatlığı içinde Hazreti Ömer'e bıraktım diyebilirsin. Hazreti Ömer'in hilafeti zamanında da şura heyetindeki vazifesine devam etti. Meşverete getirilen meseleler hakkında isabetli fikirler serdederek görüş beyan etti. Mesela fethedilen arazinin mücahitler arasında taksimi meselesi görüşüldüğü zaman Hazreti Ömer taksime muhalefet etti. Çünkü arazi yalnız onu fetheden mücahitlere ait değildi. Gelecek nesillerin de mülküydü. Hazreti Talha bu meselede Hazreti Ömer'in fikrini destekledi ve heyette bu fikir kabul edildi. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın vefatından önce gösterdiği halife adayları arasında Hazreti Talha da vardı. Ama o adaylıktan feragat ederek Hazreti Osman'a rey verdi. Münafıkların yürüttüğü isfat faaliyetlerinin karşısında hep Hazreti Osman'a destek oldu. Ama hadiseler öyle gelişiyordu ki artık gelişmelere engel olacak bir imkan kalmamıştı. Nitekim kaderin sırlarıyla iç içe cereyan eden hadiseler Hazreti Talha'nın hayatının son devrelerini bütünüyle doldurdu.
Vefatı da münafıkların eliyle oldu. Hicretin otuz dördüncü senesinde şehadet mertebesine erip Rabbine kavuştuğu sırada altmış dört yıllık şeref ve haysiyet dolu bir ömrün sahibiydi. Hazreti Ali bu bahtiyar sahabinin öldürülmesine çok üzüldü. Naaşının yanına geldi ve şöyle konuştu. Ey Talha! Yıldız dolu bu semanın altında seni toprağa serili görmek bana çok ağır geldi. Keşke ben yirmi yıl evvel ölseydim de bugünü görmeseydim dedi. Allah ondan razı olsun.